Evet arkadaşlar, şimdi 1 Ocak 2023'e girdik ve Japonya'da tapınak kalabalığı görüyorsunuz. Tapıyorlar işte şu binaya. Gördüğünüz gibi kalabalık. Bu kalabalık nereden baksanız 2 kilometre var rahat. Görüyorsunuz şu karşıdakiler de Hindu putçular. Evet, gördüğünüz gibi 3 gün bir hafta boyunca böyle tapacaklar buraya. Görüyorsunuz kuyruğu. Kalabalığı. Gördüğünüz gibi orada tapıyorlar, para atıyorlar, tapıyorlar. Cenab-ı Allah bunlara kaç tane peygamber gönderdi? Bunlar yine de inanmadı. Allah ne dedi? Ey insanlar! Yeri göğü yaratan Allah'tır. Allah'a ibadet edin, Allah'a şükredin diye bunlara kaç tane peygamber gönderdi. Bunlar gene de inanmadı. Çünkü bunlar inatçı kavim. Ne dedi peygamberlere, Allah'ın elçilerine? Biz atalarımızın, dedelerimizin taptığı putlara bırakıp da senin uydurduğun dine mi inanacağız diye Allah'a karşı geldiler. Allah da ne yaptı bunları? Köküyle hepsini yerle bir etti. Yani helak etti, yok etti hepsini. Birçok kavmi yok etti. Yani Allah'a inanmayan, Allah'a şirk koşan, Allah'a karşı gelen insanları yok etti yani birçok. Gördüğünüz gibi. Böyle bu sıra rahat 2 kilometre var. O bu ucağı gözükmüyor. Onun da sırayı da çekeceğim şimdi birazdan. Gördüğünüz gibi böyle kendi kendilerine oynuyorlar işte, tapıyorlar. Bir hafta boyunca böyle tapıyor işte. Çocuklar da taptırıyor böyle, görüyor musun? Çocuklar da yetiştiriyor ufaktan. Gördüğünüz gibi şu tarafta yemek şeyler işte, yemek satıyorlar. Evet. Herkese saygılar, sevgiler. Bay bay ki.